Merhaba arkadaşlar, herkesi sevgi saygıyla selamlıyorum. Arkadaşlar, Vedat Yaşar kardeşimiz güzel sorular sormuş. Ben bunun bir tanesini bu videoda cevaplayayım şimdi. Ee, stop loss mutlaka mutlaka olmalı denir. Hisse diye, bir taraftan. Hissede stop loss mutlaka olmalıdır denir. Diğer taraftan zarardaysan acele etme, borsa sabır işidir. Hemen zararı görüp satarsan nasıl kar edeceksin diyorlar. Bu ikisi çelişki değil mi? Bu ikisinden nasıl kurtulacağız? Evet, bununla ilgili soru soruyor. Gerçekten hepimizin e, karar veremediği ya da kafamızın karıştığı konu bu. Ben e, anladığım kadarıyla bu soruyu anlatmaya çalışayım. Şimdi öncelikle arkadaşlar stop loss e, hisselerden çok Forex'te ya da işte emtiada e, yani değere bağlı olmayan al, arbitrajda dilimde dönse e, yani para birimleri arasında yatırım yaparken o tür yerlerde mutlaka olmalıdır. Ama hissede nasıl olmalıdır? Hisseyi şöyle anlatayım. Yani e, Mart'taki gibi e, dünya virüs, bütün dünya borsaları virüs ile çalkalanırken e, bütün dünya borsaları aşağı tepe takla giderken orada yapmamız gereken e, yani satıp tekrar durum düzelince almaktı. Böyle durumlar ne zaman olur? Her zaman olur mu? Bilmiyorum. Ama e, eğer böyle bir durum olursa stop olmakta fayda var. Fakat böyle bir durum yoksa, yani bütün borsalar tepe takla gitmiyorsa, e, dünya borsaları, dünyanın sonu gelmeyecekse veya kendi ülkemizde çok anormal bir şey olmamışsa, borsa böyle yüzde on yirmi her gün düşmüyorsa, ki düşüp düşmeyeceğini de düşmeden önce nasıl bileceğiz? O da soru işareti. E, nasıl bir yol izleyeceğiz? Öncelikle arkadaşlar hisseleri almadan önce iyice araştırmamız lazım. Hisseleri iyice araştırmışsak, yani ucuzsa, hikayesi varsa, karı artarak devam edecekse, e, büyümesi devam edecekse, sektörel olarak bir sorun yoksa, güzel bilançolar geliyorsa e, bu hisseyi aldık. Bunu niye stop olalım ki? Niye stop olacağız? E, düşüyor, düşüyor ama oyundan düşüyor. Yani ne oyunu? İşte borsanın işleyiş oyunu. Yani birileri orada milletin gözünü korkutmak için satıyorlarsa ben burada stop olmayı yani kendim doğru bulmuyorum ve olmuyorum da. Ha bu şeyde, bu son iki ayda köpek balıklarından korktuğumuz için Mart'taki o düşüşte bütün borsa hisselerini kar eden etmeyen hepsini tepe takla verdikleri için e, biraz korktuğumuz için sağlıklı düşünemiyorum kendi adıma, öyle söyleyeyim.
E, hisseler erken satıyoruz. Ondan önce çünkü inatlaştık, kaybettik. Onun için bundan sonra e, bu ikinci dalga, beşinci dalga, sekizinci dalga olur mu olmaz mı bilmiyorum. Fakat eğer hisselerimizi dediğim gibi bütün kriterlerimize uygunsa almışsak stop olmanın çok da mantıklı olmadığını düşünüyorum. Çünkü zaten en başta diyorum ki e, hisseleri kademeli almamız lazım. Hiçbir hisseye yüzde yüz güvenip de tek seferde bütün parayla girmemiz doğru olmaz. Yani hisse A hissesini beğendik yedi liradan. E bütün parayla yedi liradan almanın bir anlamı yok ki. yediden aldın altı seksene düşer. Oradan aldın altı buçuğa düşer. Paçal yapmak doğru mu değil mi? Yani ben hisseye yüzde yüz güveniyorsam e, öyle üç beş kademe değil de yüzde beş yüzde on düştükçe kademeli almanın, paçal yapmanın doğru olduğuna inanıyorum. Peki ne zaman stop olmalıyım? Hisse. Ya hissenin işleri gerçekten kötüye gidiyorsa, bilançolar kötü geliyorsa ya da hissem diyelim ki şişti. Yani yedi liraya aldım. E, kısa sürede yirmi lira oldu. E, benim zaten hedefim yirmi liraysa hani orada döndüğü an satarım yani, orada yirmiyi yakalayamadım illa bile yirmiye çıksın diye beklemem. on dokuzdan da satarım, on sekizden de satarım. Yani hep ne diyorum? Hızlı giden atın seyrek düşer. Yani e, hisse nereden aldığınıza bağlı olarak stop durumu değişir. Hisseyi beş liradan almışsınız, yirmi liraya gitmiş. E, oradan geri dönüyorsa bu düzeltmenin boyu uzun olabilir. Yani üç kat gitmiş. Burada e, yani ucuzdan almış olsanız tercih sizin tabii ki, e, satıp satmamak da ben olsam e, şey yaparım. Yani satarım çünkü üç kat gitmişse en azından bir üçte bir oranında da düzeltme beklerim. on beş lira on üç liraya kadar her ne kadar firmada beklenti olsa da düzeltme olabilir. Bu şekilde bir e, düzeltme yapılabilir diye düşünüyorum. E, yani stop olunabilir e, diye düşünüyorum. Ama kimi değer yatırımcıları işte ben her yerde alırım diyor. Fiyata bakmam diyor. Şimdi onlarınki de bir tercih. Bana çok ekonomik gelmiyor. Yani bir hisse e, almışsınız, yavaş yavaş gidiyorsa tamam. E, beklersin üç kat, beş kat, on kat gitsin. Ama çok kısa sürede yüzde yüz, yüzde iki yüz gitmişse mutlaka bunun düzeltmesi gelecek diye düşünüyorum. Çünkü üstüne altın ve dolar yağmamışsa o zaman ben hani değer yatırımcısı da olsam üç beş yıl niyetiyle tutmuş da olsam niye yani atıyorum yüz bin liralık almışsın beş yüz bin lira olmuş. Niye satmayayım orada yani? Satarım, başka hisse alırım düşmese bile. Düşse de e, üç yüz liraya bu sefer e, on bin lotum varsa ya da yüz bin lotum varsa on beş bin olur ya da yüz elli bin lotum olur. Yani oradan tekrar giriş yaparım sonra. Onun için stop loss konusu tamamen kişinin şeyine kalmış, yatırım anlayışına kalmış, e, hissenin performansına kalmış, hissedeki e, ekonomik durum değişikliklerine kalmış. Yani kimi sektörlerde durum bozuluyor, işler kötü gidecek, e, hisse bir iki yıl yatayda kalacak. O zaman e, değer yatırımcısı da olsam hisseyi niye taşıyayım? Orada stop loss, stop loss olurum. E, başka gidecek hisseyi alırım. E, o hisse de kar ederim. Benim hissem diğer hisse de orada duracak. E, düşecek. Orada boş boşuna zaman kaybı yaşamanın bir anlamı yok. İşler bozulmuş. Ya da işte üç dört kat gitmiş. E, düşecek. E, düşünce hemen geri ve V dönüşüyle geri yukarı mı gidecek? Gitmeyecek. Belki üç beş ay yatayda kalacak. O zamanı başka hissede daha iyi değerlendiririm. Yani burada illa kesin kural, e, stop loss ol, illa kesin kural, hemen sat ya da hemen geri al, e, böyle düşünmek bence yanlıştır. Burada esnek düşünmek lazım. E, hissenin, firmanın sektörel analizini yapmak lazım. Bilançosuna bakmak lazım. Gelecek potansiyeline bakmak lazım. Eğer yavaş yavaş gidiyorsa, durumunda bir olumsuz gelişme yoksa, e, yüzde beşlik onluk düzeltmelerde korkup satmak e, zarar ettirir. Orada sabretmek lazım. E, geri çıkar. E, ama dediğim gibi hızlı çıkmışsa, üç beş kat gitmişse, ederinden çok çok uzaklaşmışsa orada en ufak bir geri e, düşüşte hemen satıp e, şey yapmak lazım. E, hisseden çıkmak lazım diye düşünüyorum. Ya dediğim gibi şey bir konu, yani göreceli bir konu. Herkes farklı bakıyor. Herkesin farklı bir uygulaması var. Her yoğurdun bir, her yiğidin bir yoğurt yiyişi var. Burada da kendiniz bu dediğim kriterlere göre, yani uzun vadeci misin? Hisse pahalı yerden mi aldın? Ucuz yerden mi aldın? Hissede bir durum değişikliği var mı yok mu? Senin hissedeki beklentinin büyüklüğü nedir? Bütün bunlara göre bu stop loss olma kavramı kişiden kişiye, bakış açısına göre, risk anlayışına göre değişir. Umarım faydalı olmuşum. Diğer video, diğer soruları başka videoda anlatayım. Uzun olmasın. Bu BIST otuz elli yüz hisselerle ilgili sık hisseler ve sık olmayan hisseler e, diye iki tane video çektim. Onların avantajlarını, dezavantajlarını e, anlattım.
E, ben teknik analiz trendi benimsiyorum. Destek dirençlerde e, hissenin bir kısmıyla oynanabilir. Yani al sat yapılabilir. E, on bin lotum varsa iki üç bin lotuyla al sat yaparım. yedi bin lotunu eğer değer yatırımcısıysa e, tutarım. Çünkü destek dirençler e, paranın para bunları bozar. Satmak istiyorlarsa destek tutmaz. Almak istiyorlarsa direnç tutmaz. Destek direnci e, çok da önemsememek lazım. Fakat genel kanı olarak insanlar hep bu destek direnci benimsedikleri için e, on hareketin sekizinde tutuyorlar. Yani tutuyor bu destek dirençler. Oradan da faydalanmak için bir kısım hisse yüzde otuzu olabilir, yüzde ellisi olabilir. Dirençten sat, destekten aç, al denenebilir. E, kayıp olduğunda da yani diyelim ki dirençten sattınız, direnç durmadı, geçti gitti. O zaman kalan yüzde elli hisseme razı olurum. yüzde elli e, hissemin karına razı olurum. E, sattığım hisse oranına da başka hisse bakarım. Sonuçta e, bu şey değil, bulunmaz bir Hint, Hint kumaşı değil. İnan ki e, borsada o kadar fırsat var ki gidenin peşine düşmem yani. E, ben kırk tane hisse analiz ettim. Her biri birbirinden güzeldi. Yani dört yüz elli tane hissemiz var. Biri gittiyse uğurlar olsun. E, yani şöyle düşüneyim. on bin lotu yüzde on karla satmaktansa beş bin lotu yüzde yirmi karla satmak aynı mantığa gelir. E diyelim ki kaçırdım, beş bin lotum kaldı. O zaman beş bin lotumu yüzde yirmi kar marjını geniş tutarak çıkarım ya da yüzde elli, yüzde yüz, yüzde beş yüz neyse o beklentiye göre şeyimi genişletirim, e, kar marjımı. E, hiçbir kaybım olmaz. Onun için e, paranın bir kısmıyla, yani hisselerin bir kısmıyla al sat, destek direnç, e, yani destekten al dirençten sat değerlendirilebilir. Bir kısmı da orta uzun vade değer yatırımcısı olarak tutulabilir. Daha iyi bir strateji olur diye düşünüyorum. Evet, soruları cevaplamış olduk. Hani on dakika olsun diye uğraştım. Ee, izlediğiniz için sağ olun, var olun. Hepinizi sevgi saygıyla selamlıyorum. Bunlar benim fikirlerim. Asla alım satım tavsiyesi değildir. Herkes kendi e, risk anlayışına göre e, kendi kararını kendisi verecektir. Portföy danışmanlığı kapsamında bunları anlatmıyoruz.